Gençler, dünya hızla değişiyor. Dünün modasında Arnavutçu, Çinci, Rusçu olmak vardı. Bugünün modası ise Türk'ü bölmek. Lazcı olun, Çerkezci olun, Kürtçü olun. Bakarsınız size bir şey kalmaz. Gözünüzü dört açın. Bal dağıtılan yere tasla, at binilen yere süsle gidin. Rağbet görmek istiyorsanız üç kağıtçı, hayali ihracatçı olun. Bazen ampulcü, bazen okçu olun. Ülkücü olmayın sakın. Stresinizi atmak için Uludağ'a çıkın. Kayakçı olun, çifte pasaportlu kaçakçı olun. Zor işlere heveslenmeyin, kolaycı olun. Her gün bir parti düzenleyip çaycı olun. Ama ülkücü olmayın sakın. Dedeniz savaş zengini, babanız vergi kaçakçısı ise siz de aynı yolda devam edin. Vurakçı olun, kapkaççı olun ama ülkücü olmayın sakın. İpe un serin uncu, yola tel gerin yüncü olun. Yumurtlamayan tavuğa yem vermeyin, düşeni kaldırmayın. İnsanlık yapmak para kazandırmıyor. Fitneci olun, fesatçı olun. Kazıyın kazanın, çalın kazanın, kandırın kazanın, tombalacı olun, barbutçu olun. Türklükmüş, Müslümanlıkmış, ne yapacaksınız böyle lüzumsuz işleri? Bir tarla bostan, yan gel Osman akımına uyun. Kartpostal biriktirin, pul toplayın, pulcu olun, otçu olun. Ama ülkücü olmayın. Vatan, vatan diskoteklerden kurtarılacaktır. Kahvehanelerden yönetilecektir. Neme lazımcı olun, hapçı olun, rapçi olun ama ülkücü olmayın sakın.
Paylaşmadan yiyin, ter dökmeden giyin, yurtçu olun. Ülkücülük, ülkücülük çile çekmek demek, dert demek, zehirle pişmiş aş yemektir. Ülkücülükte en büyük eğlence azap çekmektir. Cılız omuzlarınıza bir milletin kaderini yüklersiniz. Seyrettiğiniz filmden, içtiğiniz çaydan, gördüğünüz rüyadan tat alamazsınız. Ülkücülüğün nimeti küfletinden fazla değildir. Dikenlerle dolu olan bu yolun sonunda bir cennet gizlidir ama bu cennet dünyayı imtihan alanı olarak gören ve bu şekilde kabul edenlerin olacaktır. Bu kadar inançlı, bu kadar sabırlı ve bu kadar dayanıklı mısınız? Gençler, yaşamayı seviyorsanız hayatçı, zora gelemiyorsanız eyvallahçı olun. Ülkücü olmayın. Ülkücü olmayın. Ülkücü olmayın sakın.